Değerli aday öğrenciler, İstanbul Galata Üniversitesi Galata Kampüsü'nde yayındayız. Bu yayınımızda Sanat ve Sosyal Bilimler Fakültesi Psikoloji Bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Şennur Günay Aksoy bizlerle. Şennur Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yayına başlamadan önce değerli aday öğrencilerimize bir duyurumuz olacak. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp hattımız üzerinden ve sosyal medya hesaplarımız üzerinden bizlere istediğiniz soruları iletebilirsiniz. Sevgili Şennur Hocam tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizi bir tanıyabilir miyiz?
Öncelikle mesleki serüvenimden bahsetmek istiyorum. Bu bölümle nasıl tanıştım? Belki aday olacak arkadaşlar için de bir faydası olur diye düşünüyorum. Ben öncelikli olarak Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde psikiyatri hemşiresi olarak çalışıyordum. Daha sonra psikoloji bölümüne merakım artmaya başladı ve Marmara Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Bölümünden mezun olduktan sonra yine aynı kurumda psikolog olarak çalışmaya başladım. Ve uzun yıllar Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde akut psikotik hastaların yattığı bölümde, çocuk psikiyatrisi kliniğinde, ergen psikiyatrisi kliniğinde, psikoloji laboratuvarında, Amatem Polikliniğinde psikolog olarak farklı birimlerde görev yaptım. Daha sonra Marmara Üniversitesi'nde yine yüksek lisans eğitimimi tamamladıktan sonra klinik psikoloji alanında doktora eğitimimi tamamladım. Tabii ki üniversite eğitimimin yanı sıra bizim bölümümüzde sadece üniversite eğitimi değil, dışarıdan alınacak diğer eğitimler de önemli olduğu için farklı alanlarda kendimi geliştirmeye devam ettim. Bunlardan bazıları işte aile terapileri ve ilişki terapileri eğitimi, çocuk ve oyun terapisi eğitimi, sanat terapi ve yaratıcılık eğitimi, psikodrama ve grup terapileri eğitimi gibi farklı eğitimler alarak akademik ve klinik deneyimlerimi güçlendirmeye çalıştım ve bir yıldır da Galata Üniversitesi'nde psikoloji bölümünde öğretim görevlisi olarak çalışmaktayım.
Çok güzel. Sevgili hocam, temelden başlayacak olursak psikoloji nedir, neyi amaçlamaktadır?
Psikoloji kelime kökeni olarak Yunanca psişe ve logia kelimelerinden birleştirilmiş ve ruh bilimi anlamına gelmektedir. Genel anlamda biyopsikososyal bir varlık olan insanın duygu, düşünce ve davranışlarının incelenmesi olarak tanımlanabilir. Psikoloji bölümünün temel amacı etik ilkeler çerçevesinde insan haklarına saygılı, bilimsel yaklaşıma bağlı kalarak psikoloji kuram ve uygulamalarının tanıtılması, bilimsel araştırma yöntemlerinin öğretilmesi, öğretilen bilgilerin uygulamaya geçirilmesi, mesleki sınır ve yeterliliklerini bilen, iletişimi güçlü, farklılıklara karşı saygılı olan duyarlı psikologlar yetiştirmektedir.
Ve bu amaçla üniversitemizde başarılı akademik kadrosuyla ve eğitime uygun koşullarıyla öğrencileri meslek hayatına hazırlamak temel amacımızdır.
Peki hocam, psikoloji bölümünün alt dalları nelerdir?
Psikoloji multidisipliner bir bilim dalıdır ve bu nedenle birçok farklı bilim dalları ile işbirliği içerisindedir. Ayrıca psikoloji bölümü olarak da birçok alt dallara ayrılmaktadır. Bunlardan bazıları klinik psikolojisi, gelişimsel psikoloji, endüstri psikolojisi, nöropsikoloji, psikometri, örgüt ve örgüt psikolojisi, öğrenme psikolojisi, adli psikoloji, havacılık psikolojisi, iş psikolojisi gibi farklı alt dallara ayrılabilmektedir.
Peki bir öğrenci adayımız psikoloji bölümünü tercih etmeden önce kendine hangi soruları sormalıdır?
Psikoloji bölümü öncelikli olarak tabii ki bu bölümü kazanabilmek önemli ve bunun için de psikoloji bölümü eşit ağırlık, üniversite sınavında eşit ağırlık puanına göre öğrenci kabul eden bir bölümdür. Bu bölümü okuyacak öğrenciler öncelikli olarak ben bu bölüm için uygun muyum, istiyor muyum ve bu bölüme yatkın mıyım, bu bölüme yatkın olan kişilik özelliklerim nelerdir sorması gerekiyor. Peki nelerdir bu kişilik özellikleri diye sıralayacak olursak, sosyal bir insan mıyım? İnsanlarla ilişki kurmayı, onları anlamayı, dinlemeyi ve yardım etmeyi seviyor muyum? Yani psikoloji mekanik bir iş değil, mekanik bir alan değil, daha çok insanla, onun duygu, düşünce ve davranışlarıyla iç içe olan bir bölümdür. Dolayısıyla sabırlı, empatik olabilen, kişiler arası farklılıklara, farklı duygu, düşünce ve davranışlara tolerans gösterip onları anlamaya dair istekli olan kişiler için uygun bir meslek olarak tanımlanabilir.
Peki psikoloji mezunları hangi alanda mesleklerini icra edebilirler?
Bu bölümü bitiren öğrenciler psikolog unvanı alırlar ve KPSS sınavına girerek Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastanelerde psikolog olarak çalışabilirler. Adliyelerde psikolog olarak çalışabilirler. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı kurum ve kuruluşlarda psikolog olarak çalışabilirler. Pedagojik formasyon alarak okullarda psikolog olarak çalışabilirler. Ayrıca anaokulu ve kreşlerde çalışabilirler. Sosyal hizmetler ve rehabilitasyon kurumlarında. Eğer farklı alanlarda yüksek lisans yapıp özellikle endüstri alanında yüksek lisans yaparlarsa insan kaynakları ve reklamcılık gibi örgüt psikolojisi alanında çalışabilirler. Birçok farklı alanda hizmet verebilirler.
Öğrenciler kariyer planlamasını nasıl yapmalı? Aday öğrencilere bu konuda nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
Biz eğitimimiz süresince zaten psikolojinin farklı alt dalları hakkında öğrencilerimizi bilgilendiriyoruz ve öğrencilerimize kendilerine uygun bir alt dal ile ilgili olarak mutlaka lisans eğitimi süresince bir alanda staj yapmalarını zorunlu kılıyoruz. Tabii ki öğrenci alanı ve bölümü tanıdıktan sonra hangi alanda çalışmak istediğine karar verip bu alanda staj yaparak mesleki tecrübe, deneyim kazanabilir ve ayrıca yüksek lisans seçmek istediği alana ait yüksek lisans programı yapabilir ve daha sonra eğer akademik alanda çalışmak istiyorsa bu alanda eğitimler alabilir. Tabii ki bunun yanında üniversitelerin eğitimi dışında yine birçok kurum ve kuruluşlardan kendi seçtiği psikolojinin alt dalına yönelik ekstra eğitimler alarak mesleki donanımını güçlendirebilir.
Peki burs olanakları hakkında birazcık bilgi verebilir misiniz?
Üniversitemizde tam burslu, %50 burslu ve ilk 5 tercihte psikoloji bölümünü tercih eden öğrencilere ek %25 burs imkanı tanınmaktadır.
Sevgili Şennur Hocam, yayına katılıp soruları yanıtladığınız için çok teşekkürler. Bu programımızda Sanat ve Sosyal Bilimler Fakültesi Psikoloji Bölümünden değerli hocamız Doktor Öğretim Üyesi Şennur Günay Aksoy konuğumuzdu. Programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.